Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef vedasıyla herkesi derinden üzen Mert için sevindiren teklif Acun Ilıcalı'dan geldi. Veda gecesinde ve daha öncesinde evini kapattığını ve tüm eşyalarını arabasına yükleyerek yola çıktığı ve elenmesinin ardından gidecek hiçbir yerinin olmadığını söyleyen Mert'e şu ana kadar birçok kişiye ekmek kapısını açan Acun Medya'dan sevindiren haber geldi. Ayrıntılara geçmeden önce MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mert eleme gecesinde hikayesiyle milyonları ağlatmış ve yaşadığı zor günlerle hepimizi derinden üzmüştü. Yarışma bitiminde ise ne yapacağını bilmeyen Mert için Acun Ilıcalı'nın Mert'e Acun Medya bünyesinde devam edebileceğini, bu büyük ailenin bir parçası olacağını ve asla bundan sonraki hayatında yalnız olmayacağını söylediği, Mert'in de bu güzel teklife sıcak baktığı öğrenildi. Acun Ilıcalı her zaman insanlara, yarışmacılarına ve zorda olanlara yaptığı yardım ve desteklerle zaten biliniyor. Biz de Acun Ilıcalı ve Acun Medya ekibine bu davranışından dolayı teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.